Öncelikle bu Malatya'da Malatya Park Avm alışveriş merkezinde kurumumuz İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü personeli olarak burada bilindiği üzere 28 Şubat Sivil Savunma Günü 1-7 Mart arasında deprem haftası olarak ilan edilmişti ülkemizde. Bu hafta ve gün dolayısıyla Malatya Park Avm merkezinde kurum olarak insanları bilinçlendirmek için, insanları depremle ilgili bilgilerini hafızalarından silmemek için, yenilemek için, bunu hatırlatmak için bu hafta dolayısıyla burada sergi açtık. Gördüğünüz gibi vatandaşlar geliyor burada depremde veya herhangi farklı bir kurtarmada kullanılan malzemeleri onları görüyor. Onlara bunları nasıl çalıştığını, nasıl bir kurtarma faaliyetinde neler yapıldığını onlarla ilgili bilgiler veriyor.